Ee, bir virgül koyalım Gülru Hanım. Şimdi İletişim Başkanı Fahrettin Altun konuşuyor. Dinleyelim.
Ve ortak irademizi temsil eden istikrarlı bir platform haline gelmiştir. Ortak bir tarih ve ortak bir sosyokültürel miras üzerinde yükselen teşkilatımız bugün sadece bölgesel düzeyde değil, uluslararası anlamda da söz sahibidir. Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altında bir yandan siyasi ve stratejik işbirlikleri geliştirilirken diğer yandan müşterek konularımıza karşı birlikte mücadele etme imkanına kavuşmuş durumdayız. Bu mücadeleler kapsamında çok çeşitli alanlarda faaliyetler yürüterek ortak mekanizmalar geliştiriyor ve iyi günde de kötü günde de birbirimize olan desteğimizi mütemadiyen sürdürüyoruz. Saygıdeğer misafirler, sizlerin de müşahede ettiği üzere Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türk dünyası ile, ile olan ilişkilere hususi bir önem atfetmektedir. Türk toplulukları ve Türk devletleriyle olan ilişkilerimizin geliştirilmesi ve aramızdaki işbirliklerinin güçlendirilmesine yönelik faaliyetler bizim en önemli önceliklerimizden biridir. Sayın Cumhurbaşkanımızın çizdiği hedef doğrultusunda Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı, Yunus Emre Enstitüsü ve Maarif Vakfı gibi kurumlarla ekonomik, siyasi, kültürel işbirliklerimiz güçlenmeye devam ediyor. Bunun yanı sıra Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığımız, Anadolu Ajansımız, T R T, Basın İlan Kurumu ve Radyo Televizyon Üst Kurulu gibi kurum ve kuruluşlarımız marifetiyle iletişim ve medya alanındaki işbirliklerimizi de derinleştirmenin gayreti içerisindeyiz. Kıymetli misafirler, gerek bölgemizin gerekse tüm dünyanın içinden geçtiği meşakkatli süreçler dolayısıyla bölgesel ve küresel dayanışmanın büyük önem kazandığı bir zaman diliminin içerisindeyiz. Bu kapsamda Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde ortak dil ve tarihin yanı sıra ortak bir gelecek paydasında buluşmanın nedenli önemli olduğunu açık bir şekilde idrak ediyoruz. Biz bu çatıyı ortak medya ve ortak iletişim sütunlarıyla güçlendirme çabası içindeyiz. İletişim alanında yapacağımız ortak çalışmaların devletlerimiz arasındaki çok boyutlu ve güçlü ilişkileri destekleyeceğine, derinleştireceğine inanıyoruz. Dijital çağ olarak adlandırdığımız yeni medya düzeninde teşkilatın en çok önem verdiği hususlardan biri de şüphesiz ki medya, iletişim ve enformasyon alanıdır. Sizlerin de bildiği gibi teşkilat üyesi ülkelerimiz bir araya gelerek bu alandaki işbirliğini güçlendirmek için düzenli konferans ve toplantılar düzenlemektedir.
Bu kapsamda devlet başkanlarımızla ortak çalışma imkanlarının geliştirilmesini güçlü bir şekilde desteklemektedir. Bizler de Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak Türk Devletleri Teşkilatı ile işbirliğine büyük bir önem veriyoruz ve liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla bu doğrultuda teşkilatın çalışmalarına destek olup işbirliğini en, en üst düzeyde tutmaya çaba sarf ediyoruz. Üye ülkelerle ilişkilerimizin derinleştirilmesi ve işbirliklerimizin arttırılması, ortak sorunlarımıza birlikte çözümler üretilmesi için medya ve iletişim alanına yönelik faaliyetler yürütüyor, çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Bu kapsamda geçtiğimiz yıl Mayıs ayında İstanbul'da başkanlığımızın ev sahipliğinde Türk Devletleri Teşkilatı Medya ve Enformasyondan sorumlu bakanlar ve üst düzey yetkililer dördüncü toplantısını gerçekleştirmiştik. Bakü'de düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı Görsel İşitsel Medya Düzenleyicileri birinci toplantısına ve bu yıl Şuşa'da gerçekleştirilen Uluslararası Medya Forumu'na iştirak edip katkılarımızı sunmaya gayret ettik. yirmi yedi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığımız koordinasyonunda düzenlenen Türk Dünyası Köşe Yazarları Sempozyumunda çeşitli uzman, akademisyen ve medya mensuplarının katılımıyla yeni yüzyılda uluslararası düzen ve yeni yüzyılda medya konularını tartıştık, müzakere ettik. Son olarak geçtiğimiz ay Bişkek'te gerçekleştirilen Türk Devletleri Teşkilatı Medya ve Enformasyondan sorumlu bakanlar ve üst düzey yetkililer beşinci toplantısında bir araya geldik. Saygıdeğer konuklar, gerek iki bin yirmi bir yılında gerekse de Mayıs iki bin yirmi ikide İstanbul'da ev sahipliğini yaptığımız Türk Devletleri Teşkilatı Medya Forumumuzda bu forumun sürekli hale getirilmesine karar verdik ve ayrıca bu forumun gelenekselleşerek medya ve iletişim alanındaki işbirliklerimizi pekiştirecek güçlü bir zemin olacağını vurguladık. Bunun yanı sıra bugünü de ilgilendirecek şekilde teşkilat üyesi ülkelerin haber ajansları arasındaki işbirliğinin geliştirilmesine yönelik adımlara özel bir önem atfettiğimizin de altını çizdik ve bu çerçevede Türk Haber Ajansları Birliği'nin kuruluşu noktasında karar aldık ve ilk toplantının da yine İstanbul'da gerçekleşmesi yönünde bir uzlaşıya vardık. Bugün burada, burada temsil edilen kardeş ülkelerin haber ajanslarıyla gerçekleştirdiğimiz bu zirve inşallah yakın gelecekte bu alanda neler yapılabileceğini işaret eden bir dönüm noktası olacak. İnanıyorum ki Türk Haber Ajansları Birliği'nin kuruluşu Türk Dünyası iki bin kırk vizyonuna büyük katkılar sağlayacak.
Zira sizlerin de bildiği gibi günümüzde iletişim, medya ve enformasyon alanında güçlü bir şekilde varlık göstermek bir tercih değildir, bir zorunluluktur. Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak son yıllarda tecrübe ettiğimiz sorunlar karşısında iletişim alanının bir ülkenin büyük stratejilerinde artık asli bir politik alan olarak kabul edilmesi gerektiğini somut bir şekilde gördük. Aynı şekilde gerek bölgemizde gerekse de küresel alanda iletişim, siyasal, ekonomik ve kültürel boyutlarda, eğitim ve güvenlik alanında yapılan bütün planlamalarda, kurulan stratejilerde giderek daha merkezi bir yer almalıdır dedik. Bununla birlikte iletişim ve medyanın sorun ve sınamalardan vareste bir alan olmadığını da yine hepimiz birlikte gördük, tecrübe ettik, ediyoruz. Bu kapsamda maruz kaldığımız hiç kuşkusuz en büyük mesele, en büyük sorun, kimi zaman kolaylıkla çözüm getirilebilecek sorunları içinden çıkılamaz bir durum haline getirmeye kabil olan dezenformasyon meselesidir. Kaynakları ve neticeleri itibariyle küresel bir sorun olan dezenformasyon, yerel ölçekte kalan çözüm önerileriyle üstesinden gelinmesi mümkün olmayan zor bir meseledir artık. Bu anlamda bizlerin Türk Devletleri Teşkilatı olarak bu sorunla mücadelede işbirliği içerisinde hareket etmesi ve bilhassa birlik ve beraberliğimizi hedef alan bu tür girişimlerle mücadele etmesi bir mecburiyettir. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak dezenformasyon kampanyalarıyla mücadelede ve enformasyon savaşlarında Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde elimizden gelen her türlü katkıyı sunmaya hazırız. Bunu da buradan bir kere daha ifade etmek istiyorum. Değerli katılımcılar, kıymetli misafirler. Bugün Türkiye başta olmak üzere Türk dünyasında yer alan ülkeler İslamofobiden nefret söylemine, terörden ırkçılığa kadar birçok yıkıcı girişimle karşılaşmakta, bunlara karşı mücadele vermektedir. Söz konusu sorun ve sınamalarla mücadelede ise iletişim süreçlerini doğru şekilde yönetemeyen ülkeler, haklı oldukları birçok konuda bile uluslararası kamuoyu nezdinde tezlerini savunmaktan aciz kalabilmektedir. Ülkemiz bu noktada yine kurumumuz vasıtasıyla var olan kapasitesini daha sistemli hale getirmiş, devlet ve millet arasındaki köprü pozisyonunun yanı sıra Türkiye'nin sesinin dünyaya duyurulması noktasında yoğun bir çabanın içerisine girmiştir. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde iletişim alanındaki tüm bu çabalarımızı kapsamlı bir strateji ve planlamanın ürünü olan Türkiye İletişim Modeli başlığı altında ifade ediyoruz, formüle ediyoruz.